Cemre Gelin salonunda İskandinav ve bohem tarzı güzel bir şekilde harmanlamış. Mutfak tarafı yeme alanı, giriş kısmı ise oturma bölümü olarak düzenlenmiş. Bej tonlarındaki keten kanepeler renkli kırlentlerle hareketlendirilmiş. Alt kısmı degrade camlı televizyon, özel ölçü yaptırılan rafların ortasına konumlandırılmış. P T T ayaklı traverten orta sehpa doğal bir malzeme olduğundan dekorasyona gayet uygun. Raflarda kullanılan aksesuarlarda ebat ve renk dengesi güzel ayarlandığından göz yormuyor. Pirinç ayaklı zigon sehpalarla yeşil bitki salona çok yakışmış. Son olarak masif tablalı yemek masası ve yılan model sandalyeleri çok beğendiğimizi belirtip sahneyi gelinlerimize bırakıyoruz.
Arkadaşlar salonum için yorumlarınızı bekliyorum.
Cemre, o zaman ben başlayayım.
Tabii.
Masanı çok beğendim. E, renkler de birbiriyle çok güzel uymuş. Ve şuradaki aksesuarlar çok hoşuma gitti. Hepsi çok yakışmış. Televizyonun şekli de çok hoşuma gitti.
Evet.
Sadece bir tık daha büyük olabilirdi televizyon.
Full cam bir televizyon, yerden aşağıya kadar sıfır.
Küçük.
Buraya sıradan bir ünitede kullanamazdım. O yüzden e, kitaplık, ünite, bunu eşimle ben birlikte çizdik ve bir tanıdığımız yaptı bizim için sağ olsun.
Hı, hazır değil, yaptırdınız.
Çok da güzel olmuş.
Yaptırdık, evet, burada yoktu.
Ne kadar mal oldu?
E, o dönem e, mutfak dolap kapakları, burası hepsi birlikte e, iki sene önce on sekiz bin T L'ye yenilendi. Bu rafta birlikte.
Ee, Evin tam bohem de değil, İskandinav da var biraz. Ee, yani bir karışıklık olmuş bence o konuda. Çünkü ko- koltuklar biraz İskandinav tarzı. Bazı objelerin bohem tarzlık vermek istemiş.
Hasır kullandığım için sana bohem gibi geliyor olabilir. Evet, bohem esintiler de var, İskandinav'dan var.
Evet.
Karışık biraz aslında.
Ben buna Cemre tarzı derim. Obje kullanmayı sevdiğimi senin evinde de söylemiştim.
Evet, benim evimde söylemişsin. Sen de çok aşırı kullanmışsın bence.
Evet.
Benim gözümü çok yordu.
Evet, senin evinde bana çok sade gelmişti o konuda. Evet. Dediğim gibi objelerle evi desteklemeyi çok seviyorum.
Ben bu mermer desenli orta sehpanı da yakıştıramadım. Çünkü bunlar daha e, klasik evlere uygun görüyorum. Senin evin hani biraz daha e, minimal ev olduğu için daha sportif bir şey beklerdim.
Hı hı. Aslında e, bu direkt mermer desenli değil, kendisi traverten. E, bunu arkadaşım benim evime özel olarak tasarladı. Kendisi bu işi yapıyor.
Hı hı.
E, geldi evimin renk tonlarına da baktı. Özel olarak taşı kestirtip.
Hatırası da var yani.
Evet, yani benim için özel olarak tasarladı. Evimin boyutlarına özel olarak yapıldı. E, çok seviyorum ki yeni evlerde çok var.
Ee, bir de şey söyleyecektim. Abajurum ve e, yan sepalarım vardı.
Hı hı.
Onlar da buraya göre bence çok e, klasik kalmışlar. Hani gotluk vardı. Hani buraya, burayla uyumlu göremedim onları.
Onu da avizemle destekledim. Oradaki pirinç detaylar yine sehpam ve e, burgu avizemde vardı. Şeyde vardı.
Yani onları daha farklı bekleyebilirdim.
Lambaderimde, çok pardon, lambaderimde vardı.
Elam, evet lambaderin. Perdelerin fonlarını da mesela çok koyu buldum. Hani e, zaten burası dar alan olduğu için onlar da farklı açık bir renk olmalıydı bence.
Hı hı. Açık mı olmalıydı? Onu da ahşaplarla dengeledim ve tekli berjerim kahverengi. Koltukları aldıktan sonra perdeyi yaptırdım. Başka bir fon buraya olmayacaktı. Açık bir fon e, koltukla hiç uymayacaktı. O yüzden koyu bir fon tercih ettim.
Cemre'cim ben yorumlayayım. Ee, üniten evet kendi başına güzel.
Tabii.
Ama çok obje var.
Evet.
Çok göz yoruyor. Ve hepsi Yaren'e de katılıyorum. Hı hı. Hep değişik değişik şeyler var.
Evet.
Sehpan e, daha spor tip olabilirdi. Çünkü evin spor.
Bu sehpa çok spor. Bakın buna asla katılmıyorum.
Bence klasik kalmış.
Bu klasik olur mu? Yeni nesil evlere girin, araştırın, okuyun. Bu sehpayı, traverteni şu anda modern tüm dekorasyon sayfalarında
Yani orada
Doğrudur ama bence
görebilirsiniz.
daha farklı bir koltuk seçimi olabilirdi.
klasik kalıyor. Kendi fikrim.
Hani bu
Halını da
Koltuk halımız e, bu e, orta sehpa sonradan tasarlandı arkadaşlar.
koltuklarda ha, o yüzden olabilir.
halına da gelirsek
Halıma gelmeden arkadaşlar travertenin ne olduğunu biliyor musunuz?
söyleyebilelim.
Afyon'da genellikle e, bu doğal dokulu taşları görebilirsin. Arkadaşım da tamamen benim için uğraştı. Didindi bu sehpayı benim evime uygun şekilde renkleri doydurdu.
Kendi kendi halinde çok güzel.
Evet, emeğine
Evet, teşekkür ederim.
Kendi halinde çok güzel.
de gerçekten
Ama ben evime çok
Ama evine
teşekkür ederim.
yakıştırıyorum.
biraz tamam evine biraz klasik kaçıyor gerçekten. Traventelmiş neymiş ne belaymış ne bilmesem de olur. Ben orta sehpayı beğenmedim. Altın olsa ne olacak? Ben beğenmedikten sonra.
E, kullandığım eşyanın içeriğinden bahsediyorum onlara, kaliteden bahsediyorum ama sanırım onlar pek fazla kaliteden anlamıyor.
Halına geleyim, halına geleyim, halını beğenmedim.
Araştırmalısın.
Hayır.
Halımdaki desenlerle şu orta sehpamın ayaklarındaki dokulara yakın olduğunu göreceksin. Yani kırçıllı kırçıllı, geçişli geçişli.
Şey, evde bir aydınlık bekliyor bence insan.
Bu sehpa
O aydınlığı evde göremedim yani.
çok karışık geldi bana.
Evet.
Kendi halinde baktığın zaman çok güzel, senin gibi cıvıl cıvıl.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ama böyle yorumlarsan halı, perde, ünite mesela beni çok yordu. Çok yordu.
Ben de bunu seviyorum. Belki sizin evlerinizde bana çok boş ve sade gelecek.
Evet güzel.
Ben de bu görüntüyü çok seviyorum.
Evet, evet. Ama onun dışında normal.
Teşekkür ederim.
Salonu çok yani karışıktı. Gözüm yoruldu yani bakınca böyle gözlerim ağrıdı. Hatta bir ara böyle uyuyacaktım sanki. Ama ayıp olmasın diye durdum.
Cemreciğim, şu heykellerin adını biliyor musun?
E, biliyorum ama sanırım hatırlayamayacağım şimdi. Eşim, eşim Selçuk bana çok kızacak çünkü kendisinin tarihe merakı var.
Ben de unuttum, o yüzden sana soruyorum.
E, bu büstleri de o kendisi seçip koymuştur buraya.
Ben de
Eşimin merakı var bu tarz e, tarih ve mitolojik olaylara.
Sehpan zaten hediyeydi.
Yok, hediye değil. Arkadaşım benim için tasarladı. Yani o yaptı.
Fiyatını öğrenebilir miyim?
E, fiyatı sekiz bin T L.
Zeynep'ciğim bir kaldırmayı deneyelim bence. Sanki bu çok ağır.
Çok dikkat edin kızlar.
Aynen sanki ağır.
Benim için çok kıymetli.
Ay çok ağır,
E- Evet.
Çok ağır bu arada. Çok ağır.
çok ağır.
Gerçi bunu hani buna temizlik yapmak da zor. Bunu köşeye çekemezsin.
E, yani genellikle yerinden kıpırdatmıyorum. Halıları kaldır, yani sıyırıyorum. Öyle temizliğimi yapıyorum. Sorun olmuyor.
ben de yorum yapayım.
Tabii.
Arkadaşlarım bırakmadı sağ olsun ama ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Ekstra bir şey söylemek istiyorum. Şuradaki büfe.
Hı hı.
Onu beğenmedim ben.
E neden beğenmedin?
Hani durduğu yer yanlış geliyor bana. Bir de çok açıkta. İçi falan gözüküyor. Hoş durmuyor.
E, cam ama ben onun için düzenli bir şekilde kullanıyorum. Özellikle cam tercih ettim ki sevdiğim parçalar orada görünsün ve sergilensin. Hemen elimin altında kolaylıkla ulaşabileyim.
Ben pek beğenemedim. Bir de çiçeklerden kendimi şu an botanik bahçesinde hissettim ben.
E, renk kattım diyelim.
E, güzel olmuş. Koltuk takımları ne kadar aldın?
Koltuk takımı yemek odası ile birlikte otuz altı bin T L.
Cemre'cim bir de vitrinde galiba bir fincan takımı görmüştük. Hoş bir fincan takımına
Evet, o
Evet çok güzel onu.
benziyordu.
fincan takımının çok güzel bir anısı var.
Dış sesten isteyelim onu.
Dış ses, e, fincan takımlarımı rica edebilir miyim?
Tabii ki Cemre, hemen veriyorum.
Bu parçalar çok kibar, eski, anneannem gibi çok zarif, baktıkça onu hatırlıyorum. Kendisi hayatta ve bana bunları hediye etti. O yüzden açık vitrin tercih ettim diyebilirim. Yani cam vitrin tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi sevdiğim ürünlerin orada görünmesi ve sergilemem. E, Bu tepside kızlar e, eşime nişanda onun kahvesini ikram ederek kullandığım tepsi. Bu orkideyi de o zaman ben e, koymuştum buraya.
Çok güzelmiş.
Hatıra olarak sakladın söz tepsini.
Evet, hatıra olarak. Evet.
Evet, ko- çok ilginç. Ee, yani çok küçük.
Bence çok şirin.
Evet. Çok zarif.
Çok zarif duruyor, evet.
Cemre benim ilgimi çeken bu oldu.
Evet kızlar, bunun devamını çeyizimde de göreceksiniz.
Çok hoşuma gitti. Bu da şekerlik olarak mı kullanılıyor?
Evet, şekerlik olarak kullanılıyor. Bu bir set.
Şöyle.
Ee, onun da içindeki detaylar gold.
Çok güzel bu. Aman kırmayalım da.
Bu da mı altın?
Evet, bu da altın. Bu da eşimin anneannesinin hediyesi bana.
Kızlar bir daha
Kızlar hemen bakıyorum.
Bütün fincanların altın
ısırabilirim ben de.
Evet.
galiba. <laughs>
Evet.
Kızlar bakıyorum ama bunda ayar yazmıyor sanki.
Ve sizler için bugün özel çıkardım. Fincanına bakalım.
Fincana bakalım.
Yazmıyordur ama çok eski, aynı dönemlerde alınmış.
Yazmıyor. Ama çok güzel.
Evet, çok kibar.
Çok şey.
Cemre, sanki antika dükkanında gibiyiz.
Evet, eski parçalara değer veriyorum. Onları sergilemeyi çok seviyorum. Kızlara da bunları sunmak istedim.
O neden kırık peki? Bir
Bu böyleydi. Ben bunu yapıştırıp tamir etmeyi düşünüyorum. Umarım yapabilirim.
Umarım.
Evet. Evet. Kıyamıyorum da. Atamam asla. Bunu tamir edeceğim.
Bence de yapıştır.
atılmaz zaten.
Evet, asla.
Atılmaz, çok güzel.
Çok kıymetli.
Değerli bir şey. Salonda antika çok fazlaydı. Antika sevi olabilir ama çok fazlaydı. Aşırı vardı yani. Antikaları da hava attı bize sanki gibime geldi.
Televizyon çok dikkatimi çekti. Hani ben gerçekten ilk kez görüyorum bu tarz bir televizyon. Yani hoş durmuş orada.
Bu televizyon aslında eşimin çeyizi. O evlenmeden önce aldı bunu. Ben estetik...
Çeyizi derken yani
Evet, evlenmeden önce aldı ve evimize bir katkı sağladı. Ee, yere sıfır olması bence çok estetik.
normalde diğer eşyalar da eşin almadı mı? Yani onu anlayamadım.
Yok, benim aldığım eşyalar var, benim ailemin aldığı eşyalar var, onun aldığı eşyalar var. O bunu almış, keyfi, çok beğenmiş.
Ha, kendi özel ailesinden hariç parasıyla anladım, tamam.
Aynen, aynen öyle. Ee, ben çok estetik buluyorum. Bu üniteyi de ona istinaden yaptırdık.
Şu hasır sepetleri sevmedim ama salonda.
Evimde ama hasır kullanmayı seviyorum. Mutfağımda da o tarz detaylar var.
Biraz fazla olmuş.
Ee, burada depolama alanlarına ihtiyacım olacağını düşündüm ve bence renk tonu olarak da evime uyuyor. Ben hasır kullanmayı seviyorum.
Şu fotoğraflar dikkatimi çekti.
Ben o
Onlara da bakabilir miyiz?
Tabii ki. Zeynep'ciğim verebilir misin?
Düğün mü bu?
Orada e, dış çekim fotoğrafları var. Düğünden kareler var. Gelin almadan kareler var. Bu düğün anı, nikah anı, e, bu gelin alma ve bunlar da dış çekim. Burada da ben, eşim.
Bir anı tablosu gibi bir şey olmuş.
Çok güzel olmuş hepsi.
Evet, ben fotoğraf, yani obje kullanmayı seviyorum demiştim.
Aynen, çok güzel olmuş.
Aynı şekilde fotoğraflar da bunlara dahil. Anıları yaşatmayı evde çok seviyorum.
Bir de tablo demişken e, şu duvarda bulunan tablo e, o buraya çok uyumsuz. Hani bir alakasını bulamadım burayla.
O e, görümcemin ev hediyesi bana.
O da perdelerim ve evimin genel renk tonunu istenmeyen <laughs> tablo değil.
Şey, istenmeyen tablo mu?
E, renk tonları, evimin kahve olması, kahve, krem, bej olmasına istinaden bana hediye etti bu eve taşındıktan sonra. Ben de sergiliyorum orada, severek kullanıyorum.
<laughs> Hediyeleri severek kullanıyoruz kızlar.
Evet.
<laughs> Bence karışık bir salon olmuş. Hani e, bohem de katmak istemiş ama tam bohem, bohem olamamış. Koltuklarını daha çok İskandinav buldum. O yüzden biraz gözümü yordu. Karışık geldi bana.
Perdelerin fiyatı nedir Cemre?
Salon perdeleri dokuz bin T L.
Çok değil mi?
Tüller öyle, evet. Tüller e, <laughs> fahiş fiyatlara satılıyor. Avizeyi söyleyeyim e, arkadaşlar. O da dört bin beş yüz T L.
Halının fiyatı nedir?
üç bin T L.
Bu arada ev kira mı?
Hayır değil Zeynep'ciğim. E, on...
Yoksa kayınvalidene mi kira veriyorsun?
Hayır öyle değil Yaren'cim. İsterseniz anlatayım çok kısa. E, düğün hazırlığı yapmadan evvel, işte nişan zaten evleneceğimiz belliydi. O dönem kayınvalidem oturduğu evi satıp kendisine yeni bir yeni, daha kısa katlı ve daha güvenli bir eve geçmek istiyordu. O evini sattı. E, kendine daire bakarken tam da bizim düğün arifesindeyken eşimle ben üzerine onun evinin üzerine bir bütçe koyarak burayı almış olduk. Aslında bir taşla iki kuş oldu. Burayı da bölerek değerlendirdik. İki ayrı daire de alabilirdik ama o dönem burası bizim için çok uygundu. Bu şekilde değerlendirdik.
Daha sonra icabına yetmezse değiştirirsiniz dediği gibi kayınvalidenin de.
Evet, ilerleyen dönemlerde bakarız.
Burası dubleks galiba. Merdiven nerede?
Evet, dubleks. Kızlar girişte sizi karşıladığım alanda bir dolap görüyorsunuz. Orada depolama alanları var ama aslında orası merdivenin bölündüğü yer. Burayı kırıp e, bir bütün haline getirmek istemedik. Onu da yapabilirdik. Ama sonra burası satılır, ileride başka bir değişiklik yapmak istersek bize zorluk çıkartabilirdi. Bu sebeple orayı dolapla kapatmak istedik. Benim için de konforlu alanlar oluşturulmuş oldu. Ee, aslında bu kayınvalidemden benim evime çıkan merdiven ama biz burayı dolapla böldük. Yalıtım yaptık. Bu şekilde.
Şey, merdiven de çok otantik duruyor. Ev dubleks de olsaymış çok.
Ahşap ve koyu bir ahşap, evet.
Evet.
Bence çok akıllıca bir hareket. Ayrı yaşamak daha iyi.
Bence de çok mantıklı.
<laughs> Ayrı ayrı olmak
E, tabii ki ben nasıl komşumu e, görmüyorsam burası da bölündü. E, aynı şekilde farklı bir daire olarak yapıldı.
daha güzel olmuş bence. Bence güzel.
Evet, çok mantıklı olmuş.
Evet. Teşekkürler. Arkadaşlar dilerseniz şimdi mutfağımı yorumlamaya geçelim.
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 Geçelim.